Herkese merhaba. 3D yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 72. testi çözeceğiz. Yaş problemlerine geçiş yapıyoruz artık. Hadi başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz. 1974 yılında 21 yaşında olan Onur 2017 yılında kaç yaşındadır? Şimdi 1974 yılında iken 21 yaşındaymış. 2017 ile 1974 arasında ne kadar fark vardır arkadaşlar? 2017 eksi 1974 diyorum. 43 yıl fark var. Demek ki 21 yaşının üzerine 43 yaş daha gelmiş. Toplamda 64 yaşında olacaktır. Cevabımız da bu Edirne seçeneği olacaktır. İkinci sorudayız. Ali'nin şimdiki yaşı Aslan'ın şimdiki yaşının 6 katı. Bunları bir teker teker yazalım arkadaşlar. Ali, Aslan, bir de Berk varmış. Onu da yazalım hatta. Ali, Aslan ve Berk. Üçünü de yazdık. Ali'nin diyor şimdiki yaşı Aslan'ın şimdiki yaşının 6 katıymış. Bunları biraz alta yazıyorum böyle. Bunları siz de alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Daha öncesinden bahsederse geriye doğru gideriz. İleriden bahsederse de aşağıya doğru gideriz. Ali'nin şimdiki yaşı Aslan'ın yaşının 6 katıdır. X ise 6x olacaktır. Berk'in şimdiki yaşının 3 katıdır. Ali'nin şimdiki yaşı Berk'in şimdiki yaşının 3 katıdır. Kaç 6x'in 3 katı yapar? 2x 6x'in 3 katı yapar değil mi? Çok güzel. Buna göre Aslan doğduğunda demiş. Aslan doğduğunda geriye gidiyoruz o zaman değil mi? Şöyle 0 olduğunda, yani x kadar yıl önce değil mi? Eksi x dedim. X eksi x 0 oldu. O zaman hepsi x kadar geriye gittiğinde Ali 5x olacaktır. X kadar geriye gittiğinde Berk de x olarak gelecektir. Aslan doğduğunda Ali'nin yaşı Berk'in yaşının kaç katıydı diye sormuş. Ali'nin yaşı 5x, Berk'in yaşı x. Dolayısıyla biri diğerinin 5 katı olacaktır. Cevabımız da Denizli olacaktır. Üçüncü soruya bakıyoruz şimdi. Bugünkü yaşları toplamı 300 olan bir grup öğrencinin 2 yıl önceki yaş ortalaması 8'dir. Şimdi 2 yıl önceki yaş ortalaması eğer 8 ise 2 yıl sonraya geldiğimizde bütün öğrenciler ikişer yaş artacağı için dolayısıyla yaş ortalaması da şimdi diyeyim bir de 10'a çıkacaktır 2 yıl sonra.
Artı 2 yıl sonra dedim buraya. 2 yıl sonra hepsinin yaş ortalaması ikişer artacağı için 10'a çıkacaktır dolayısıyla. Şimdi kaç tane öğrenci olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. X tane öğrenci olsun. X tane öğrenci. Bunların yaşları toplamı 300'dü. Bugünkü yaşları toplamını vermişti zaten bize. Bunların kaç tane olduğunu bilmiyorum. X tane olsunlar. X öğrenciye bölündüğünde yaş ortalamasını verecektir. Bugünkü yaş ortalaması da nedir? 10'dur. Bu durumda 10x eşittir 300 olarak gelecektir. İki tarafı 10'a böldüğümde x eşittir 30 olarak geldi. Yani aslında burada 30 tane öğrenci vardır. Cevabımız da Edirne seçeneği olacaktır. Geldik dördüncü soruya. X'er yıl arayla doğan 3 kardeşin bugünkü yaşları toplamı 30'dur. O zaman buradaki en küçük olan kardeşe A yaşında desem bir büyüğü ne olacaktır? A artı X. Bir büyüğü ne olacaktır? A artı 2x. X'er yıl arayla doğmuş. Bunların yaşlarının toplamının 30 olduğunu söylemiş bize. Yani 3A artı 3X eşittir 30 olarak geldi. 3 parantezine alacak olursam A artı X eşittir 30 oldu. İki tarafı da 3'e böldüğümde A artı X eşittir 10 olarak gelecektir. Bu kardeşlerden en büyüğünün yaşı 12 olduğuna göre en büyüğü hangiydi arkadaşlar? Hangisiydi? A artı 2x'ti. Bu 12 yaşındaymış. A artı x'in de biz 10 olduğunu biliyoruz. Yazalım bunları alt alta. A artı x eşittir 10. A artı 2x eşittir 12 oldu. Bize x'i soruyordu zaten burada. Dolayısıyla şurayı eksiyle çarpıyorum. Sonra taraf tarafa topluyorum. A'lar gitti. 2x'ten 1x çıktı. X kaldı. 12'den 10 çıktı. 2 kaldı. Cevabımız da Bursa seçeneği oldu. 5. sorudayız. Handan ve Burcu'nun bugünkü yaşları toplamı 72'dir. Hemen yazıyorum. Handan, Burcu. Bugünkü yaşlarının kaç olduğunu bilmiyorum. Birisi x olsun, diğeri y olsun. Ama şunu biliyorum. X artı y 72'dir. Bunu söylemiş bize. Handan 7 yıl önce, Burcu 5 yıl sonra doğmuş olsaydı yaşları birbirine eşit olacaktı. Eğer Handan 7 yıl önce doğsaydı 7 yaş daha fazla olacaktı. Yani Handan x artı 7 yaşında olacaktı bu durumda. Burcu 5 yıl sonra doğmuş olsaydı 5 yıl daha küçük olacaktı. Yani y eksi 5 yaşında olacaktı bu durumda Burcu. Bunlar diyor birbirine eşit diyor. X artı 7 eşittir y eksi 5 diyecek olursak x eksi y eşittir. 7'yi karşıya attığımda eksi 7 olarak geçti. Eksi 5 de buradan eksi 12 olarak geldi. Şimdi alt alta yazıyorum şunları. Sonra taraf tarafa toplayacağız. Y'ler gitti. 2x geldi. 2x 60 ise x de buradan 30 olarak gelecektir. Handan bugün kaç yaşındadır? Handan'ın bugünkü yaşı zaten x'ti. Cevabımız da Ceyhan seçeneği oldu. 6. sorudayız. Anıl, Bilal ve Cevher'in yaşları sırasıyla 3, 4 ve 6 ile ters orantılıdır demiş. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Anıl yazdım şuraya. Bilal yazdım ve Cevher yazdım.
Anıl 3 ile ters orantılıysa Anıl'ın yaşı K bölü 3'tür. Bilal'in yaşı K bölü 4'tür. Cevher'in yaşı da K bölü 6'dır. Ters orantıyı bu şekilde gösteriyorduk zaten. Cevher'in yaşı Anıl'ın yaşına geldiğinde Bilal'in yaşı Duygu'nun bugünkü yaşına gelmektedir diyor. Bir de Duygu çıktı. Duygu'yu da yazalım şuraya. Ne kadar zaman sonradan bahsediyor arkadaşlar? Cevher'in yaşının Anıl'ın yaşına geldiğindeki zamandan bahsediyor. Cevher şöyle bu kadar zaman geçmiş olsun ve Anıl'ın yaşına gelsin. K bölü 3 yaşına gelsin. Ne kadar yıl geçmiş olsun? Artı x kadar yıl geçmiş olsun. O zaman şunu yazabiliriz. K bölü artı 6 yaşındaydı. X kadar yıl eklendi ve K bölü 3 oldu. K bölü 6'yı karşıya attığımda x eşittir K bölü 3 eksi K bölü 6. Payda eşitliyorum. X eşittir 2K'dan 1K çıktı. K, K bölü 6 olarak geldi. Demek ki x burada K bölü 6'ymış. O zaman diyorum ki hepsi K bölü 6 kadar artacaktır. Artı K bölü 6. Aynı şekilde şurada da artı K bölü 6 olarak gelecektir. Bize neyi soruyordu? Diyordu ki Bilal'in yaşı Duygu'nun bugünkü yaşına gelmektedir diyordu. Bilal'i bir hesaplayalım bakalım. K bölü 4 artı K bölü 6. Payda eşitlediğimde 3 ile ve 2 ile genişletiyorum. 3K buradan, 2K buradan, 5K bölü 12 yaşına geldi Bilal. Bilal'in yaşı Duygu'nun bugünkü yaşına gelmektedir diyor. O zaman Duygu bugün kaç yaşındadır arkadaşlar? 5K bölü 12 yaşındadır. Buna göre Duygu'nun bugünkü yaşı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi bak aşağıya yazdığımızda mesela ne diyorduk biz buna? K bölü 6, 6 ile ters orantılı. K bölü 4, 4 ile ters orantılı. K bölü 3, 3 ile ters orantılı. Burada K bölü 12, 12 ile ters orantılı. Yanında 5 var. Bu da ne? 5 ile doğru orantılı. O zaman bu ne anlama gelecek? Duygu'nun yaşı 5'in katı olan bir şey olmak zorunda diyebiliriz. 5'in katı olan şıklarda ne var? 25 var. O zaman cevabımız da Denizli seçeneği olacaktır. 7. sorudayız. 4 yıl önce Dilek'in yaşı Cüneyt'in yaşının 3 katıydı. Hemen yazıyorum. Dilek ve Cüneyt. 5 yıl önceden bahsediyorum. Birisi x ise diğeri 3x olacaktır. Bunu yazalım tabii. Bu 5 yıl, 4 yıl pardon. 4 yıl önce demişti. O yüzden 4 yıl önce dedim buraya. Şimdiye bir dönelim mi o zaman? Şurası da şimdi olsun, tamam mı? 4 yıl önce bu kadarsa 4 yıl sonra x artı 4 olacaktır. Burası da 3x artı 4 olarak gelecektir. Devam edelim okumaya. 5 yıl sonra Dilek'in yaşı Cüneyt'in yaşının 2 katı olacaktır. 5 yıl sonraya gelelim. 5 yıl sonra.
Üzerine 5 daha eklediğimde x artı 9 olarak geldi. 5 eklediğimde 3x artı 9 olarak geldi. 2 katı olacaktır diyor. Dilek'in yaşı 3x artı 9'du. Cüneyt'in yaşı x artı 9, x artı 9'un 2 katı olacaktır. 3x artı 9 eşittir 2x artı 18 oldu. 2x'i sol tarafa yolladım. Eksi 2x. 3x'ten 2x çıktı. X kaldı. 9'u karşıya yolladım. Eksi 9. 18'den 9 çıktı. 9 olarak geldi. Dilek'in şimdiki yaşı kaçtır diye soruyor. Şimdi Dilek hangi yaştaydı? 3x artı 4. Yani 3 çarpı 9 27. 4 de buradan 31 yaşındadır. Cevabımız da Adana seçeneği olacaktır. 8. sorudayız. Vera, Can ve Kemal isimli kişilerin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Vera'nın yaşı Can'ın yaşının 2 katından 3 eksiktir demiş. Hemen bunları bir yazalım. Vera, Can ve Kemal. Vera'nın yaşı Can'ın yaşının 2 katından 3 eksiktir. Can'ın yaşı x ise Vera'nın yaşı 2 katından 3 eksiktir. Can ve Kemal'in yaşları toplamı 21'dir. Şöyle y diyeyim Kemal'in yaşına da. Yani buradan x artı y'nin 21 olduğunu öğrendik. Vera doğduğunda Kemal'in yaşı 3 idi. Peki arkadaşlar doğduğunda dediği için geriye gidiyorum. Yani 0 olduğunda Vera 0 ne zaman olur? Eksi 2x artı 3. Bunlar toplanınca ne olacak? 2x eksi x, eksi 2x gidecek. 3 eksi 3 gidecek. Vera'nın yaşı 0 kalacak. Aynı şekilde şuradan eksi 2x artı 3 ile topladım. Can'ın yaşı kaç oldu? Eksi x artı 3 oldu. Aynı şekilde Kemal'i de topluyorum. Eksi 2x artı 3 ile. Ne oldu buradan? Y eksi 2x artı 3 olarak geldi Kemal'in o kadar yıl önceki yaşı. Kemal'in yaşının da 3 olduğunu söylemiş. Yani şu ifade y eksi 2x artı 3 yazıyorum bunu şöyle. 3'e eşitmiş. 3'ü karşıya attığımda y eksi 2x eşittir 0 olarak gelecektir. Hatta eksi 2x'i karşıya atarsam y eşittir 2x olarak gelecektir. Bunu gidelim diğer denklemde yerine yazalım. X artı y gördüğüm yere 2x yazdım. Eşittir 21. Yani 3x eşittir 21. İki tarafı da 3'e böldüğümüzde x buradan 7 olarak geldi. Neyi sormuştu bize? Can'ın bugünkü yaşını sormuştu. Can bugün x yaşındadır. Yani 7 yaşındadır arkadaşlar. 9. sorudayız şimdi. Bir babanın şimdiki yaşı oğlunun şimdiki yaşının karesine eşittir. Bunları bir yazalım. Baba diyelim ve oğul diyelim. Oğlunun şimdiki yaşı x ise babanın şimdiki yaşı x kare olacakmış. Bir yıl önce diyor. Bir yıl şöyle geriye gittiğimizde burası x kare eksi 1. Bir yıl geriye gittiğimizde burası da x eksi 1 oldu.
Babanın yaşı oğlunun yaşının 7 katıydı. O zaman şöyle yazabiliriz biz bunu. X kare eksi 1 eşitti 7 çarpı x eksi 1'e. X kare eksi 1, 2 kare farkı var. Hemen bunu şöyle x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde yazdım. Diğer tarafta da 7 çarpı x eksi 1 var. İki tarafı da x eksi 1'e bölersek şuradaki x eksi 1'ler gider. X artı 1 eşittir 7 olarak gelir. Biri de karşıya attığımda x buradan 6 olarak geldi. Baba bugün kaç yaşındadır? Yani x kareyi sormuş bize. X kare eşittir 36 olacaktır. Cevabımız Adana. 10. sorudayız. Burcu'nun babasının bugünkü yaşı 44'tür. Hemen yazıyorum. Burcu ve babası var. Babasının bugünkü yaşı 44'müş. Babası Burcu'nun bugünkü yaşındayken Burcu'nun yaşı bugünkü yaşının 1 bölü 6'sıydı. O zaman Burcu'nun bugünkü yaşına ben 6x dersem bu bugün için geçerli. Burcu geçmişe döndüğünde kaç yaşında olacaktır bu durumda? X. Peki babasının geçmişte ne kadar yaşında olmasını istiyor? Burcu'nun yaşında, Burcu'nun bugünkü yaşında olmasını istiyor. Yani 6x olmasını istiyor. Peki ne kadar geçmişe döndük? Buna bir bakmamız lazım arkadaşlar. 6x'ten kaç çıkartırsam x yapar? 5x çıkartırsam. Aynı şekilde buradan da 44'ten 5x çıkarttığımda 6x eşit oluyormuş. O zaman şöyle yazabilir miyiz? 44 eksi 5x eşittir 6x olarak gelecektir. 5x'i karşıya attım. Artı 5x olarak geçti. 11x oldu burası. 11x eğer 44'e eşitse x buradan 4'e eşit olacaktır. Burcu'nun bugünkü yaşını sormuş bize. Yani 6x'i sormuş. 6 çarpı 4'ten 24 olarak gelecektir. Cevabımız da Denizli seçeneği olacaktır. 11. sorudayız. Bengü, Cemal ve Ersan isimli 3 kişinin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Önce bunları bir yazalım. Bengü, Cemal ve Ersan var. Ersan'ın yaşı Cemal'in yaşının 3 katından 30 eksiktir. Cemal'in yaşı Bengü'nün yaşından 4 eksiktir. Bunu yazması daha kolay herhalde. Cemal'in yaşı Bengü'nün yaşından 4 eksiktir diyor. Bengü'nün yaşına eğer Cemal'in yaşına eğer x dersem Bengü'nün yaşı x artı 4 olacaktır. Bu durumda Cemal'in yaşı Bengü'nün yaşından 4 eksik olacaktır. Şimdi birinciye bakalım. Ersan'ın yaşı Cemal'in yaşının 3 katından 30 eksiktir. Cemal'in yaşı x'ti. 3x eksi 30 olacakmış. Cemal ve Bengü'nün yaşlarının ortalaması, Cemal ve Bengü'nün yaşları ortalaması x artı 4 artı x bölü 2. Küçükmüş Ersan ve Bengü'nün yaşlarının ortalamasından. Ersan ve Bengü'nün yaşlarının ortalaması x artı 4 artı 3x eksi 30 bölü 2 olarak geldi.
Cemal ve Ersan'ın yaşlarının ortalamasından da büyüktür. O zaman şu tarafa da neyi yazacağım? Cemal ve Ersan'ın yaşlarının ortalamasını yazacağım. Cemal x yaşındaydı. Artı Ersan da 3x eksi 30 yaşında. Şimdi artık paydadaki ikileri hepsinde aynı olduğu için görmesek de olur. X buradan, 3x buradan 4x oldu. 4x eksi 30 küçüktür. 2x artı 4 küçüktür. 4x eksi 26. Ne yapacağız şimdi burada? Hepsinde x var. X'li ifade var. Diyorum ki hepsinden 4x çıkarsam şurada. Şöyle 4x çıkarsam. Buradaki x'ler gitti. Eksi 30 küçüktür. Eksi 2x artı 4 küçüktür. 0 oldu zaten, şunlar gitti. Eksi 26. Şimdi hepsinden 4 çıkaracağım arkadaşlar. Amacım x'i yalnız bırakmak. 4 çıkartıyorum, 4 çıkartıyorum, 4 çıkartıyorum. Eksi 34 küçüktür eksi 2x küçüktür eksi 30 oldu. Şimdi hepsini eksi 2'ye böleceğim. Eksili bir sayıya, negatif bir sayıya bölüyorken ne olacak? Sağ taraftaki sola, sol taraftaki sağa geçecek. Yani eksi 30'u eksi 2'ye böldüm. Artı 15 geldi. Bunu artık sol tarafa yazdım. Zaten eksi 2'ler gitti. Ortada sadece x kaldı. Eksi 34'ü eksi 2'ye böldüğümde artı 17 olarak geldi. 15 ile 17 arasındaymış. Hangi tam sayı var bu aralıkta? Sadece 16 var. X eşittir 16'dır dedim. Bengü kaç yaşındadır diye sormuş bize. Yani 16 artı 4'ten Bengü'nün 20 yaşında olduğunu gördük. Geldik 12. soruya. İnsanların 500 yaşına kadar yaşayabildiği bir gezegende bir annenin yaşı ikişer yıl arayla doğmuş 5 çocuğunun yaşları toplamından 80 fazladır demiş. Şimdi en küçük çocuğuna eğer x yaşındadır dersek bir büyüğü x artı 2, bir büyüğü x artı 4, x artı 6 ve x artı 8 yaşlarında olacaktır. Hepsinin arasında ikişer yıl var. Yaşları toplamından 80 fazlaymış. Annenin yaşı şöyle diyelim, anne eşittir x, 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 5x oldu burası. 5x, 8, 16, 8, 6 daha 14, 4 buradan 18, 2 buradan 20 oldu. Bunlardan diyor 80 fazladır diyor. Yani annenin yaşı 5x artı 100 olacaktır bu durumda. Ortanca çocuk doğduğunda demiş arkadaşlar. Ortanca çocuk hangisi? Şu değil mi? Ortanca çocuk doğduğunda yani 0 olduğunda geriye döndük şöyle. Nasıl 0 olabilir bu? Eksi x eksi 4 ile toplarsak bunları x eksi x artı 4 eksi 4 birbirini götürecek, 0 olacak. Annenin yaşı şimdiki yaşından %10 daha az idi diyor arkadaşlar. Yani annenin yaşından, annenin yaşı şu kadardı, 5x artı 100 kadardı. Eksi x eksi 4. Bu kadar yıl çıkarttığımda 4x artı 96 oldu annenin yaşı. Bu kadar eskiye gittiğimde. Şu anki yaşından %10 daha az idi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 5x artı 100, yani bugünkü yaşı, daha doğrusu şöyle diyelim. Bugünkü yaşının %90'ı, %10 eksikti diyor ya. %90'ı geçmişteki o 4x artı 96'ya eşit olacaktır diyebiliriz. Sıfırlar gitti buradan. Hemen içler dışlar çarpımından 9 çarpı 5 45x artı 9 çarpı 100'den 900, 10 çarpı 4x'ten 40x artı 960 geldi. 40x'i karşıya attım, eksi 40x oldu. 45'ten 40 çıktı, 5x kaldı. 900'ü karşıya attım, eksi 900 oldu. 960'tan 900 çıktı, 60 geldi. İki tarafı da 5'e böldüğümde x eşittir 12 olarak gelmiş oldu. Buna göre en büyük çocuğun şimdiki yaşı kaçtır diye sormuş. Biz x'i 12 olarak bulduk. 12 artı 8 en büyük çocuğun yaşını verecektir. O da 20 yaşındadır. Cevabımız Adana olacak. 13. sorudayız. Adnan ve Berk arasında şöyle bir konuşma geçmektedir. Adnan, 8 yıl önce doğmuş olsaydım şimdi senden daha büyük olurdum demiş. Şöyle diyelim arkadaşlar. Adnan şurası, şurası da Berk olsun. Adnan X yaşında, Berk de Y yaşında olsun. Eğer 8 yıl önce doğmuş olsaydı Adnan X artı 8 yaşında olurdu. Senden daha büyük olurdum diyor. Yani Y'den daha büyük olurmuş bu duruma göre. Berk de demiş ki 12 yıl önce doğmuş olsaydım, daha önce doğsaydı yaşı 12 yıl daha fazla olacaktı. Yani Y artı 12 yaşında olacaktı. Şimdiki yaşım senin yaşının 3 katı olurdu. Yani 3x'e eşit olurdu. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar 12'yi karşıya attığımda 3x eksi 12 olarak gelecektir. Y gördüğüm yere bunu yazabilirim. Hemen şu yukarıdaki eşitsizlikte bunun yerine yazıyorum. X artı 8 büyüktür. Y gördüm 3x eksi 12 yazdım. X'i karşıya atıyorum. Eksi x olarak geldi. Eksi 12'yi karşıya attım. Artı 12 olarak geldi. 20 büyüktür 2x oldu. İki tarafı da 2'ye böl. 10 büyüktür x oldu. 10 x'ten büyükse x de 10'dan küçüktür. Bunu bulduk. Bu kişilerin yaşları tam sayı olduğuna göre şimdiki yaşları toplamı en fazla kaçtır? X 10'dan küçük olduğuna göre x en fazla kaç olacaktır arkadaşlar? En fazla 9 olacaktır. O zaman Adnan en fazla 9 yaşında olabilir. Yerine yazdığımızda 9'u 3 çarpı 9 27, 12 çıkarttığımda da Berk de en fazla 15 yaşında olacaktır. Bu ikisinin toplamını soruyordu bana. 15 artı 9'dan cevabım 24 olarak gelecektir. Geldik 14. ve bu testimizdeki son sorumuz arkadaşlar. Derviş, Ergin ve Ferhat isimli 3 arkadaşın yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Hemen bunları bir yazalım. Derviş, Ergin ve Ferhat. Derviş 1982 yılında, Ergin 1976 yılında dünyaya gelmiştir. Derviş'in yaşı Ergin'in yaşına geldiğinde yıl 2011 olmaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi bunların arasında kaç yaş var? Onlara bir bakalım. Şimdi şu an hangi yılda olduğunu bilmiyoruz. Hangi yılda olduğumuzu bilmiyoruz. Ancak Derviş 1982 doğumlu, Ergin 1976 doğumlu. Yani eğer Derviş'in yaşına x dersem Ergin'in yaşı x artı 6 olmak zorunda. Şöyle yazalım o zaman. Derviş'in yaşına x dedim ben. Ergin'in yaşı bu durumda x artı 6'dır dedim. Bu bugünkü yaşları. Bugünkü yaşlarını yazıyorum. Demiş ki Derviş'in yaşı Ergin'in yaşına geldiğinde yıl 2011 olmaktadır demiş. Yani şuradan belli bir miktar yıl geçmiş ve x artı 6 yaşına gelmiş bu. Ne kadar yıl geçmiştir? X'e ne eklersek x artı 6 yapar arkadaşlar? Tabii ki 6 eklersek. O zaman buradan 6 yıl geçmiş. Buradan da 6 yıl geçmiştir diyeceğim. Bu da x artı 12 yaşındadır o zaman diyeceğim. Şimdi 6 yıl sonra 6 yıl sonra ne zaman yıl hangi yıl oluyormuş arkadaşlar? 2011 oluyormuş. O zaman 6 yıl öncesi, yani şunu x ve x artı 6'yı yazdığım zaman 6 yıl öncesi ne zamana denk gelecektir? 2005 yılına denk gelecektir. Peki 2005 yılında Derviş kaç yaşındadır? 1982 doğumluydu. Dolayısıyla 33 yaşında olacaktır. Derviş buradan 23 yaşında olacaktır buradan Derviş. Ergin kaç yaşında olacaktır? 6 fazlası 29 yaşında olacaktır. Çok güzel, bu ikisini bulduk. Daha sonra ne demiş bize? Derviş, Ergin ve Ferhat'ın yaşları toplamı 73'tür demiş. Ferhat'ın burada yaşını bilmiyoruz. Ferhat'ın yaşına y dersek eğer 23 artı 29 artı y eşittir 73 olarak geldi. 29 ile 23'ü topladığımda 32, 52 oldu. 52 artı y eşittir 73. 52'yi karşıya attığımda eksi 52 olacaktır. Dolayısıyla 21 olarak gelecektir Ferhat'ın yaşı. Ferhat'ın yaşı 21'miş. Bize neyi sormuş ona bakalım. Ferhat'ın doğum yılının rakamları toplamı kaçtır diye sormuş. 21 yaşındaysa eğer 2005'ten 21 yıl geriye gidersem arkadaşlar hangi yılda olacağım? 1984 yılında olacağım. 1984 bunun rakamları toplamını soruyor bize. 4, 8, 12. 9 ile 1'den de 10 geldi. Topladığımda da 22 oldu. Cevabımız da Adana seçeneği oldu. Bu testi de çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.